İletken ve yüklü bir K küresi başlangıçta nötr olan R ve 2R yarıçaplı iletken X ve Y kürelerinden önce X küresine sonra da Y küresine dokundurulup ayrılıyor. Son durumda kürelerin yük miktarları Qx ve Qy olduğuna göre yargılardan hangileri doğru olabilir? Dokundurulan K küresinin büyüklüğü ile ilgili ve yük miktarı ile ilgili bir bilgimiz olmadığından dolayı X ve Y'nin yükleri ile ilgili, çünkü K küresi önce X'e sonra da Y'ye dokunduruluyor. K'da ne kadar yük kalıyor, X'e ne kadar vermiş ya da X'ten ne kadar almış bunları bilmiyorum. Bu nedenden dolayı X'in yük miktarı Y'ye eşit olabilir. X'in yük miktarı Y'den büyük olabilir. X'in yük miktarı Y'den küçük olabilir. K ile ilgili net bir bilgi olmadığı için bunlar olabilir. Buna göre olabilir dediği için birinci öncül olabilir, ikinci öncül olabilir, üçüncü öncül olabilir. Cevabımız 1, 2, 3 E seçeneğidir.